Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Teşkilat dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak DH reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.15 total, 3.45 AB, ABC1'de ise 4.20 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından inişler çıkışlar var. Reytinglerinde pek bir değişkenlik yok ama eski reytinglerine uzak durumda. Bu oranlarla dizinin yeni sezonu görmesi zor gibi. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Kardelenler oranları da görüldüğü gibi dizi 3.44 total, 2.23 AB, ABC1'de ise 2.84 oran elde etmiş. Dizinin inişler çıkışlar var. Geçtiğimiz haftaya göre total grubunda düşüş yaşamış. Dizi açısından bakacak olursak çok da yüksek oranlar değil. Kardeşlerimin devamı gibi olmuştu ama benzer bir diziydi. Şu andaki izleyici de aynı etki oluşturmamış gibi. Şakir Paşa ailesi reytingleri de görüldüğü gibi dizi totalde 3.65 reytingle 5. sırada yer alırken diğer gruplarda 4.89 ve 4.88 reytinglerle 2. sırada yer alıyor. Dizide de düşüşler var. Dizi açısından bence düşüşler normal. Verilen ara, ceza haberleri derken dizinin durumu belirsizdi. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Teşkilat ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. 7.91, 6.58 ve 8.21 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından bakacak olursak yine bir düşüş görüyoruz. Geçtiğimiz haftada düşüş vardı diğer dizilerde olduğu gibi. Bu haftayı da düşüşlerle kapatmış. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Survivor reytinglerde görüldüğü gibi program 4.15 total reytingle ikinci sırada yer alıyor. ABC1'de de 4 bandını geçmiş. Geçtiğimiz hafta 4.60 bandında bir oran görmüştük pazar günü. Bu hafta biraz daha düşük seyretmiş. Bakalım bu sezon zaten çok iyi olmuyor. Çok Güzel Hareketler 2 reytinglerinde görmedim. Görürse yorumlarda paylaşırım onu da. Rüzgarlı Tepe ise haftayı 0.67 ile kapattı. Dizi açısından hafta 0.70 ile başlamıştı. Yani bu aralar Ramazan'la birlikte yayın saati biraz değişmiş gibi. O da reytingleri ufak da olsa etkilemiş görünüyor. Çok da iyi oranlar değil. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.